Nasibini de unutma. Yani çoluk çocuğunu aç, sefil bırakma. Teseülde bulunur, tekeffüfte bulunur hale getirme demek. Şimdi Kur'an'daki bu mevzuda tavsiye, temel espri bu. Şimdi ihtimal ondan dolayı Efendimiz kendisine o kadar yakın olan bir insanın o kadar servetin hakkı mukarrebine göre farklıdır. Yani birinin yanında cimri zekatı 40'ta bir, işte öşürde 10'da bir, falan mallarda 15'te bir, filan mallarda 20'de bir filan dediğimde eski bir müftü niye dedi bana cimri zekatı diyorsun ona? Birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ben bu zekatımı verir namazımı kılarım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona in sadaka eflaha demedim ona filan dedi. Fakat ben yine de aynı mülahazadayım yani. O Kur'an-ı Kerim'in sünnet-i sahiyenin sizi mecbur ettiği şeydir. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz getirip bütün servetinin hepsini vermedi mi? Hazreti Ömer Efendimiz yarısını vermedi mi? Hazreti Ali bütün servetini vermedi mi? Birazını açık, birazını da kapalı. Hazreti Osman verileceği şeyin hepsini vermedi mi bir yönüyle? Ne demek yani 500 tane deve vermek? Demek ki mukarrebine göre o çerçevede hareket etmek lazım. İşte onu yapmadığından dolayı sürünerek cennete giriyordu diyor Abdurrahman bin Avf için. O da elinde ne var ne yok büyük çoğunluğunu zannediyorum tasadduk ediyor.